Kötünün şerrinde koru Allah'ım. Kötünün şerrinde koru Allah'ım. Dünya ölümlüktür. Bilmez ne haldır. Musallat taşına der uzatırlar. Düşünmez mahşeri, hesap çok zordur. Kötünün şerrinde koru Allah'ım. Senin nefsin ise seni aldatır. Namert gafillerden neler beklenir? Zalimin zulümünden haddini aşar. Kötünün şerrinde koru Allah'ım. Gökçeoğlu yazar, sen bestelersin. Kitapçı kitaba sen de yazarsın. Çekerim çileyi, yüküm dert gamdır. Kötünün şerrinde koru Allah'ım.